Sevdim işte, seni her şeyinle sevdim. Yalnızken aklımda oluşunu, hayallerime, rüyalarıma doluşunu sevdim. Seni bir gün görme umuduyla yaşamayı sevdim. Seni yaşama nedenim bilmeyi, senin varlığındaki o muhteşem huzuru sevdim. Yüreği güzelim, ben sadece seni sevdim. Gel gecelerime ortak ol, nefesinle, sesinle, sohbetinle, mümkünse tabii bir de o muhteşem gülüşünle. Kaç gece sonra gelirsin bilmem de ben beklerim. Sen yeter ki bir ihtimal de olsa gelirim de. Asla yanında olamayacak olsam da, sen gülerken yüzünü avuç içlerime alamasam da, seninle aynı havayı soluyamasam da, teninin kokusunu hiç bilemesem de, ben seni içimde sonsuz bir aşkla yaşatmayı seviyorum. Seni seviyorum, seni sevmeyi seviyorum.